Merhaba arkadaşlar. Ee, Emrah Baki ben, Emba kanalından. Ee, öncelikle şirketimize kurduğumuz küçük bir e, stüdyomuz. Artık e, çekimleri inşallah Allah nasip ederse bundan sonra burada yapacağım. Ee, bugün sizlere güvenlik kamerası alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili biraz konuşacağız. Ee, güvenlik kamerası tek başına e, hiçbir işe yaramaz. Yani bunun bir kayıt mekanizmasına ihtiyaç, yani kayıt cihazına ihtiyaç var. İşte onun için hard diski, adaptörü vesaire komple sistem olarak almamız lazım. Şimdi e, güvenlik kamerası kurduracağımız yere öncelikle e, iyi bir firma tarafından, güvenilir bir firma tarafından fizibilite çalışması yapılması lazım. Yani e, sizin bulunduğunuz evinizi, iş yerinizi, çiftliğinizi veya fabrikanıza kaç tane güvenlik kamerası yeterli? Atıyorum üç tane takılacak yere beş tane veya on tane takmak e, saçma olur veya beş kamera gerekli olan yere üç tane takarsak güvenlik zayiatı vermiş oluruz mutlaka. Bir yerden e, kör nokta kalır ve kaçar. Şimdi öncelikle e, kamera kurduracağımız, yani güvenlik sistemi kurduracağımız firmayı iyi araştırmamız lazım. Yani piyasada maalesef e, ben güvenlik kamerası sistemleriyle uğraşıyorum. E, şirketimiz bu yönde hizmet veriyor. Maalesef e, aramızda çürük yumurtalar var. Her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de var. Öncelikle firmayı çok iyi belirlememiz lazım. Firmayı belirledikten sonra firmanın bize önereceği markaları, modelleri e, iyi araştırmamız lazım. Yani A kamerası veya B kamerası, B marka kameraları e, yüzlerce modeli olabiliyor. Markanın modelini de iyi araştırmamız lazım. Yani e, atıyorum A marka kameranın yüz on üç modeli ucuz olabilir. B marka kameranın yüz yirmi beş modeli bu kameranın, e, A marka kameranın yüz on üç modelinden daha iyi olabilir. O yüzden model de önemli. İşte alırken e, genelde müşterilerimiz şu konuda biraz yanılıyor. Kameranın şekli. Adam diyor ki ya işte kocaman kamera bilmem ne işte. Yani kameranın büyüklüğünün, küçüklüğünün hiçbir önemi yok. Önemli olan güvenlik kamerası da lenstir. Lens e, yüksek çözünürlüğü olması lazım. Gece görüş ledleri vardır bunun etrafında. Gece görüş ledleri atıyorum bizim e, güvenlik firmamızın fizibilitesine bağlı yirmi metre, otuz, kırk, elli veya seksen, doksan metrelere kadar çıkan gece görüşleri var. Yani atıyorum bizim alanımız yüz metrekare, yüz metre ama biz yirmi metre gece görüşlü kamera takarsak geceleyin kameramız hiçbir işe yaramaz.
O yüzden bunlar önemli. Bunları birçok firma söylemez. Satarken sadece gündüz görüşünü, yani önemli olan kamerada gecedir. Hırsızlar genelde gece gelir. Olaylar genelde gece olur. Gece bizim yüz metre alanımız var. Biz oraya yirmi metre gece görüşlü bir kamera taktırırsak bu gecenin hiçbir işe yaramayacaktır kameramız ve paramız da çöpe gidecektir. Maalesef e, hırsızı da yakalama gibi bir durumumuz kalmayacaktır. O yüzden kameralarda birinci öncelik lens. Lens kaliteli olması lazım. iki megapiksel, üç, beş, işte ne kadar e, kalite ihtiyacımız varsa ona göre e, bu firma güzel bir fizibilite çalışması yapması lazım. Gece görüşü de ona keza e, lensi kaliteli. Gece görüşü düşükse gene hiçbir şey yaramaz geceleyin. Sadece gündüzleyin daha net çekim alırız. Gündüz bir olay olursa tabii onu e, yakalamada gene faydası olur. Ama önemli olan dediğim gibi gecedir güvenlik kameralarında. Şimdi e, tabii firmayı belirledik. Kameramızın markası, modelini araştırdık, belirledik. Yeterli mi? Değil. Şimdi bu kameralarda kullanılan altyapı da önemli. Atıyorum güneşli bir yerde çatıdan bir kablo çekilecekse mutlaka kanal veya spiral borudan geçmesi lazım. E, kablonun kalitesi de önemli. İnce sıfır yirmi iki dediğimiz kablolar var. Enerjiyi atıyorum elli metreden sonra basamıyor. Ne oluyor bu sefer? Görüntü kalitesi düşüyor birincisi. İkincisi ileride e, görüntü basamayabiliyor kamera o kablo üzerinden. Kablomuz, yani altyapımızın da sağlam olması lazım. Kamera sağlam, kayıt cihazı sağlam, firma sağlam ama kablo dandikse tabiri caizse hiçbir işe yaramaz. O yüzden e, komple bu beş koldur. Kamera. Kameramız iyi olması lazım. Yani öncelikle bunu yapacak firma, güvenlik firması sağlam olması lazım. İkincisi kameramızın sağlam olması lazım. Üçüncüsü kayıt cihazımızın düzgün bir marka olması lazım. Dördüncüsü kayıt cihazının içindeki beyin, yani hard diskin sağlam olması lazım. Beşincisi de altyapı. Yani kablodur, kanaldır vesaire, bunların sağlam ve kaliteli olması lazım. Buna dikkat edin. Ee, inşallah yanılmazsınız. Verdiğim bilgiler e, inşallah size faydalı olmuştur. Ee, bu tip videoların devamını istiyorsanız e, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.